Kendimi gördüm bir an. Yanımdan geçip gittin usulca. Değişmişim. Saç sakal birbirine karışmış. Ne yalan söyleyeyim. Yalan da olsa özlemişim kendimi. Bir hayli zaman olmuş benden gideli. Bu kez nereye gittim bilmiyorum. Yine nerede seviyorum seni kim bilir. Sonra mı ben de bilmiyorum. Senden sonram hiç olmadı. Hala varmışsın gibi yaşıyorum seni. Yok pahasına. Öyle alıştım ki yalnızlığa. Canımın sıkkınlığı bile sıkmıyor artık canımı. İki elim yakanda ama sen yoksun içinde. İstanbul gibi iki yakasını bir araya getiremediğim senin bir güne sığdırdığın ayrılığı ben bir ömüre sığdıramadım. Sana anlatamadıklarımla kaldım. Anlattıklarım bende kaldı. Ben sende kaldım. Sen nerede kaldın? Nerede kaldın? Kim bilir? Çok şey mi istedim? Bir az da olsa sevseydin, bire de razıydım. Azla yetinmeyi bilirdim, hiçin yetmedi. Geçinemedim kendimle anlayacağım. Bir nevi saklambaç oynuyorum. Nereye saklanmışsam artık. Ebe de sensin bu oyunda, sobe de. Ve bir oyunda iki cambaz oynamaz. Biliyorum. Can çıkmayınca huy da çıkmaz. Hala ana avrat seviyorum seni. Nereye gitsem bende bir parça sen. Benimle gelmek zorunda mısın? Yeter aklıma geldiğin. Yüreğimden gitmişken üstelik. Ne gereği vardı ki şimdi hayatıma girdin? Ben senden önce de yalnızdım zaten. Ne değişti? Başın göğe mi erdi? Beni yerle bir ederken şahmat edip bitirseydin madem, şahbaz edip bıraktın. Bak, yokluğuna da alıştım. Allah'ın işi işte, acıyı bile güzel çektiriyor. Araya seni katarak, seni özlemeyi bile özlüyorum. Buna da şükür. Ben seni İzmir bildim, güzel kalasın diye hatırımda. Bulduğun kadarıyla yetindim hep.
O yüzden hep bu eksikliğim. Kaş yapayım derken aşk olmuştu. Ömrümü çıkarmıştın benden. Önüne geçemedim. Harflerin acizliği işte. 26'sını reddettim, üçü yetti. Ben aşk dedim, sen git. Neyse, ikimiz de bildiğimiz en iyi şeyi yaptık neticede. Ben sevdim, sen gittin.